Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün ıssız bir adada 15 kişi kıyasıya mücadele edecek. Aralarında en dayanıklı, en güçlü, en zeki olan hayatta kalacak. Çünkü birbirinden eğlenceli mini game haritaları var. Dayanıklılığa dayanan, güce, zekaya dayanan oyunlarımız olacak. Bakalım kim başarılı olup birinci olup kupayı hanesine yazdıracak.
Aşkım harbiden çok eğlenceli mini game'ler bizi bekliyor. Şuradaki kolu çektiğinde başlayacak. Kankiler sizler de aramıza katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılabilirsiniz diyoruz. Ve aşkım hazırsan kolu birlikte mi çek?
Yallah, bismillah, iyi olan... O kim, hangi eşek aşağı düştü? Neyse, başlattım bakalım. İlk oyunumuz ne olacak? Şu anda ekranda dönüyor. Dönüyor ve hot potato, sıcak patates oyunu.
Yok aşkım, renk oyunu değil mi bu?
Aa, renk oyunuymuş, doğru doğru arkadaşlar. Şimdi buradaki blokların hepsi teker teker kırılmaya başlayacak. Bakalım hayatta kim kalacak?
Şimdi şöyle bastığında ilk sarı oluyor, sonra turuncu oluyor, kırmızı oluyor. Kırmızıya gelenler aşağıyı boyluyor aşkım denizi.
Bak burası açılmış bile, dikkat edin kankiler. Hop, buralar da kırılmaya başladı. Oo, bayağı deliğimiz var.
Düşen yok mu ya?
Bakalım ilk kurbanımız kim olacak? Burası arkadaşlar tamamıyla dayanıklılığa dayanan bir oyun. Oha, buralarda fazla takılmayayım. Doğukan düştü.
Burası kıpkırmızı olmuş.
Ayşo vallahi her yer kırılmaya başladı. Dikkat et aşkım.
Aşkım demenle peki düşmem.
Oha, kaç kişi düştü?
Çok kişi düştü çünkü kıpkırmızı olmuş.
Vallahi göremiyorum bile sol tarafı arkadaşlar. Şu köşeden köşeden gitmem lazım acil. Kaç kişi kaldı?
1, 2, son 2.
Ciddi misin? Allah, kırıldı kırıldı.
Evet. Onunla savaşıyorsun şu an.
Dayan Geblo, dayan. Kardeşim düşeceğim mi bugün artık?
Hadi. Hadi aşkım. <laughs> Ulan var ya.
Ben düştüm. Kendi kendime panik yaptım arkadaşlar. Neyse, ilk oyundan ikincilik de iyidir. Şimdi sıcak patates oyunu. Rastgele bir kişinin eline patates gelecek ve o patates elinde patlamadan bir sonraki rakibine vermeye çalışacak. Ebelemece gibi düşünebilirsiniz.
Şu an patates.
Bakın. <laughs>
Patates ben aklım çıkıyor aklım.
Aa, bana geldi. Ege sana geri döndü.
Birine verdim.
<laughs> Raven'de.
Hayır yavrum, hayır hayır hayır.
Bana verdi şu anda ben.
Kaçıyorum şu an.
Lan gel buraya. Astro, sen şu patatesi al kardeşim, abinin elinde patlamasın.
<laughs>
<laughs> Kimde patlayacak ya ilk?
Kızartıp yersin. Çok korkuyorum.
Ben birazcık tepeye çıktım. Oo, buraya geliyor.
Vallahi son 8 saniyesi. Gelse iyi olur birine. 5, 4, 2, 1 ve patladı.
Patlayacak. Zık, geçmiş olsun kardeşim. Şimdi Ayşe'ye verdi.
Lan patates bana niye geldi?
<laughs>
Bana ne alaka, bana niye geliyor? Abicim ben tepede duruyordum. Ne alakası var?
Ayşe rastgele veriyor. Ver bana, ver bana reis.
Ve
Aha, Raven'e verdi.
verdim birine.
<laughs>
Verdim. Geri verdi bana. Aşkım al şunu.
Ver bana, sağ ol aşkım benim. Şimdi al bunu zırhda boz, kaybol. Aa! Yine bana verdi. Gel lan buraya Ali.
<laughs> <laughs> Ben kaçıyorum.
<laughs> Aşağı attı.
<laughs> Kimde şu an?
Patatesle birlikte aşağı düştü. Şimdi Jagier Hafka geldi. Hop kardeşim.
Yandık.
Başka adam mı yok? Allah aşkına. Doğukan. Şunu yakala bakayım aslan kardeşim. Görüşürüz. Hayır. Tamam görmedi.
Ben şu an yukarıda bir yerdeyim. Saklanıyorum.
Şu geldi.
Gelmesin.
Of! Kime vereceğim? Venom gel.
Aşkım sen de şu an.
Venom gel.
14 saniye.
Verdim ona. Tamam kardeşim dur.
Tamam. 20 saniyesi var.
O şu an kimseyi bulamaz ha. Saklanın arkadaşlar. Aa geldi.
13, 11.
Allah cezanı vermesin. Gel buradan buradan. Patlayacak.
<laughs>
Şu geliyor arkamdan şu. Lan zıplamıyor.
Aşkım şu an senin arkanda. Verdi, 20 saniyem var. Geri verdi.
Allah'ım ya Rabbim zıplamıyor ki yine benim peşimde.
10 saniye.
Başka adam mı yok?
9, 8, 7. Aşkım kaçman lazım oradan. Patlayacak ha alan.
Patladı mı? Yok, Raven'e verdi iyi bari.
Ya gidecek bana verecek gene bu deli Raven. Kaçıyorum.
Aşağı düştü. <laughs>
<laughs>
Samet'e verdi. Samet kime verdi? Cagier'e verdi. Biz burada kalalım Doğukancığım. Bizi kimse göremez. Allah cezanı vermesin. Patates hangi ara sana geldi? Ya al Venom'cum sen şu patatesi abisi.
Doğukan'a kim verdi?
Patates kızartması yap ye. Gelme.
Aşkım arkanda, arkanda, arkanda.
Abi niye herkes beni kovalıyor ya?
<laughs>
Doğukan. Git sana versin. Aha vurdu. <laughs>
Şu an çok korkuyorum var ya.
Lan Doğukan dur.
Kimde şu anda? Doğukan'da.
Al sana kardeşim sen şunu bir ya.
<laughs> Ben şu en üstlere niye çıkamıyorum?
Ben şu anda en üstte takılıyorum reis.
Heh, çıktım valla. Ben de yukarı bir yere çıktım aşkım, burası güzel.
Tamam burada yesinler birbirlerine.
2'ye 1 patladı.
Patladı, geçmiş olsun.
Son 5 kişi kaldık.
Samet'le Doğukan arasında bir patates paslaşması var.
Doğukan. 10, 9, 8, 7, 6 patlayacak. 5, 4, 3, 2, 1 patladı.
Geçmiş o son saniye verdi.
Samet de şu an.
Samet Doğukan'a verdiğin an Doğukan ölür. Bence Doğukan'ı peşine bırakma.
Bence de bırakma. Hain bana geliyor. Aşkım bana geliyor. Aşkım sen neredesin Allah aşkına?
Emre hainine bak, en tepeye tırmanmış. Biri daha patladı arkadaşlar. Kaldık 4 kişi.
Tağı da şu an patates. Anam bana geliyor. Aşkım bana verdi. Tağı geri al lan. Geri al tağı. Tağı anlaşabiliriz. Gel buraya. Tağı gel buraya.
<laughs>
Lan gel buraya. Zırta poz patlayacağız ya. Aşkım ölüyorum, aşkım ölüyorum. La dur Venom, Venom. Lan seni banlarım <laughs> buraya gel. Zırta poz. Aşkım
3, 2, 1. Ayşe de gitti.
Çok moralim bozuldu.
Emre'de şu anda patates. Benim bu oyun kesin birinci olmam lazım arkadaşlar. Hop Doğukan'a verebildi mi? Veremedi. Emre de 3 saniye içerisinde patlıyor. 2, 1. Emre de gitti. Aa verdi son saniye.
Aşkım benim için Venom'u eler misin?
<laughs> Emre gitti reis. Aa patates bende. Yaktım senin çırağını Doğukan. Gel buraya.
Venom'u ver, Venom'u ver.
Hey şu dur şimdi Venom'u karıştırma.
Benim çok farklı bir yere kaçmam lazım. Hop şuraya şuraya hızlı. Gelemez buraya herhalde yani.
Doğukan 12, 11, 10.
Hop.
Venom'un peşinde mi?
Hayır.
Yok senin peşinde.
Senin Allah cezanı vermesin. Al bunu lan. Kaç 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 kaç.
<laughs> Aşkım 4 saniye. 3 patlayacak. 2, 1. Doğukan gitti.
Tamam Venom'a verdi.
Yandın ki ne yandın.
<laughs> Onlar birbirini yesin.
Kim kaldı şu an?
Ben Doğukan Venom.
Aşkım en üstte kal. Onlar birbirini kovalıyor. 7 saniyesi kaldı. To inşallah öldürsün. 5, 4, <laughs> iple çekiyorum. 2, 1 öldü.
Geçmiş olsun. Doğukan'la biz kaldık. Şu anda patates Doğukan'da.
Bence orada kal.
Gelme. Gelme üstüme gelme zalim Doğukan.
<laughs> 2, 8 saniyem var. Kaç? 6, 5, ölecek aşkım.
5, 4.
4, 3, 2, 1.
Tamam tamam vuramaz arkadaşlar. Herhalde ve kazanan Geblo Reis.
İşte.
İşte bu.
Helal olsun. Artı 3 puan aldın.
Bakalım bir sonraki oyunumuz ne olacak? Aha.
Bak bu oyunda beni geçebilen olmayacak.
Şimdi arkadaşlar elimize kılıçlar gelecek.
Bekle.
En fazla kırmızı bölgede duran kazanacak. Gitgide bak mesela ben artı 2 puan aldım. Aşağı düşerseniz eksi 1 puanınız oluyor. Haberiniz olsun. Ben ortaya savunmaya devam ediyorum. Geleni indiriyorum. Ama
Lan artı 2 almıştım ne güzel. Kim beni aşağı fırlattı?
kaybolun arkadaşlar. Burası sadece ağların yeri. 12 puanım var.
Ay.
Şu anda birinci benim.
Sal bir ortayı. Ortayı bir salar mısın?
Ben salmam. Kimse kusura bakmasın. Elimde mouse var. Mouse'u öyle bir basıyorum ki arkadaşlar. Tuşunu bozacağım anasını satayım. Hayır.
4 puan aldım. Geri düştüm.
Zınk. Emre'yi de gönder. Şunu da gönder. Şunu da gönder.
Ya aşkım ben merdivene çıkmadan beni düşürmeye çalışıyor bunlar.
Şu 22 puanım var. Ama arkamda.
22 mi?
20 puanla birisi arkamda. Kaybolun bir arkadaşlar. Burada sadece benim durmam lazım. Aşağı düştüm. Eksi 1 yedim ya. Çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
En aşağı düşersen -1. Şurada biraz kalmam lazım. Lütfen çıkın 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 çıkın.
Bir dakika kardeşim. 29, 29. Kim oldu birinci? Ben oldum. Hayır. Çocuk olmuş.
Kim oldu?
Kastil diye bir çocuk oldu.
Ama totalde birinci sensin 7 puanla.
Evet. Şimdi burada da kürekle birbirinizi aşağı düşürmeye Ben nasıl düştüm aşağıya? Beni niye buradan başlattı ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Onlar yukarıda birbirini yerken ben şöyle şuraları kazayım. Tamam bire gitti. Astro sen bana dokunma.
Benim buradan puan almam lazım.
Ben de kardeşim.
Kardeşim gider misin yanımdan lütfen?
<laughs> Kimin kuyusunu kazmaya çalışıyorsun sen? Samet'i de şöyle düşür arkadaş. Nasıl? Ulan düştü çıktı ya.
En üstteyim şu an.
Bu da gitti. Kardeş.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Ben de düşmeyeceğim. Ben de düşmeyeceğim.
Puan almam gerekiyor.
Hadi düş ama.
Ya kartopu atan hain kim bana Allah aşkına ya.
Allah kaç. Hayır. Sen nasıl düşmedin? Benim abi sağıma soluma iyi bakmam lazım.
Ben size buradan kartopu atmam mı peki?
Hayır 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 hayır.
Lan! Kendim düştüm.
<laughs> Şu...
En üstte biri var. Siz hiçbiriniz kazan. Aha o da düştü.
<laughs> Lan nasıl be?
Kardeşim bak benim önümü kırma işte. Git başkasına bulaş. Cagier Hav.
Aşkım kartopu atsana kartopu.
Harbiden ben niye kartopu atmıyorum ya? Allah cezanızı vermeye emi. Gittim ben Ayşo.
Son üçe giremedim. Puan alamayacağım.
Kim birinci şu anda?
Bence Venom birinci olacak. En üstte o. Şu an iki kişi kaldı.
Ve şu anda aynı alanın içerisindeler.
Kartopu atın kartopu.
Aha düştü. Kendi kendisinin kuyusunu kazdı Kamil. Şu anda total birinci kim oluyor? Geblo Reis oluyor arkadaşlar. Sağ tarafta görebilirsiniz. Bir maçta 10 puan, bir maçta 9 puan, bir maçta 8 ve 7 puan olarak genel oyunlarda birinci oldum.
Aşkım ben ilk üçe bile girememişim. Çok moralim bozuk.
O zaman şimdilik bu bölümün sonuna geliyoruz. Kankiler sizler de Minecraft'ta bizlerle birlikte mini game'lere katılıp eğlenceli vakitler geçirmek isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz diyoruz.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.